BİTLO kripto para platformu sunar.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yeteneğinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Borsa İstanbul yüz Endeksi dokuz bin dokuz yüz yirmi puan seviyesinde, saatlerimiz on sekiz sıfır on yedi puanlık bir değer artışı var. Yine on bin puan seviyesinin üzerinde altında kalmaya devam ediyor ve negatif görünüm devam ediyor. on bin puan seviyesinin üzerinde tutunma çabası maalesef şimdilik başarısız. Dolar kuru resmi kur tarafında otuz üç lira doksan bir kuruş seviyesinde. Artık iki kur söyleyeceğiz. <clears throat> Resmi kur, serbest piyasalar. Resmi kurla serbest piyasalar arasında fark oluşumu oldu. Serbest piyasalarda şu anda otuz dört sıfır üç otuz dört sıfır dokuz aralığında bir dolar T L kuru var. Yani otuz dört lira seviyesinin üzerine yerleşti. Pazartesi günkü videomda da bunu bahsetmiştim. Artık serbest piyasalara otuz dört lira seviyesine oturduğu için resmi kurda serbest piyasalara ayak uyduracak. Bir sonraki atakta otuz altı lira direnç seviyemiz var. otuz beş lira seviyesi burada çabucak kırılacak bir seviye olarak ön planda durmaya devam ediyor. Yıl sonu beklentimiz devam ediyor. <clears throat> Şimdi size bir tüyo vereceğim. Benim elimde T L'm var. bir, bir milyon civarında T L'm var. Dolar almak istiyorum. Serbest piyasalarda otuz dört sıfır dokuz lira seviyesinde. Serbest piyasalarda bu şekilde e, ama bankalarda da e, resmi kur tarafında da otuz üç doksan bir lira seviyesinde olduğunu düşünelim. Elimdeki T L'yi bankadaki T L hesabıma yatırırım. Bankadan ucuzdan dolarımı alırım. Fizik olarak çekerim. Ve eğer bozdurma durumumda, bozdurma ihtiyacım olursa da serbest piyasalardan bozarım. Bankadan ucuz alırım, serbest piyasalardan pahalıya bozabilirim. Veya dolar bozdurma zorunluluğum var, ihtiyacım var. Fiziki olarak bankadan dolarımı çekerim, serbest piyasalarda otuz dört lira seviyesinin üzerinde bozdururum. Bugünlük kıyam bu olsun size. Evet, dolar T L kurundan sonra euro dolar paritesi bir on bir sıfır dokuz seviyesinde sıfır otuz altı puanlık bir değer kaybı vardı. Düşüş yönlü öngörümün olduğunu pazartesi günkü videomda ifade etmiştim. Bu haftaki ajandamızda bu vardı. otuz dört elli seviyesine kadar, bir on bir elli seviyesine kadar yükseldi. Şimdi gerileme var. Bir miktar daha gerilemenin devam edeceğini tahmin ediyorum. Bu tarafta da mahcup olmadık çok şükür. otuz yedi seksen bir lira seviyesinde bir avro T L kuru var karşımızda. Resmi kur tarafında otuz yedi yetmiş sekiz lira seviyesinde de serbest piyasalarda bir kur var. Euro dolar paritesi yüksek olduğu için serbest piyasalarda kurlar aynı ama dolar yüksek.
Dolar talebi fazla olduğu için. Gelelim ons altına. Memnun musunuz? Ben memnunum. Ee, pazartesi günkü videolarımda ve salı günkü videolarımda ons altın tarafında bu hafta iki bin beş yüz otuz bir dolar seviyesine kadar yükseldi. Ters köşe olmayın, ters köşe yapabilirler uyarılarım vardı. Ons altın iki bin beş yüz beş dolar seviyesinde. Altının ons fiyatı şu anda iki bin beş yüz beş dolar seviyesinde. Cumartesi günü iki bin beş yüz sekiz dolar seviyesinden kapanış yaptı. Hem Twitter, Instagram mesajlarımda hem cumartesi günkü yayınladığım videoda size bir uyarıda bulundum. Eğer cumartesi pazar hafta sonu İran tarafından bir misilleme gelmezse, İsrail'e karşı jeopolitik gerilim tırmanmazsa fake yükselişler olarak bunu okurum. Tekrar altın fiyatları, gümüş fiyatları geriler uyarım vardı. Evet, hafta sonu cumartesi pazar bir misilleme haberi gelmedi. Dolayısıyla da ben düşüş yönlü bu hafta bir beklenti içerisindeyim. iki bin dört yüz seksen dolar destek seviyesi, yukarıda iki bin beş yüz on yedi dolar seviyesi direnç seviyesi. Bu bant aralıklarını iki bin dört yüz seksen dolar destek seviyesini takip edeceğimi ifade ettim. Şu anda altının ons fiyatı iki bin dört yüz seksen dolar seviyesinde. iki bin beş yüz otuz bir dolar seviyesine kadar yükselmişti. Şu anda iki bin dört yüz seksen dolar seviyesinde, hayırlı olsun. Bu haftaki öngörümüz gerçekleşti. Rabbim mahcup etmedi. Hatta ve hatta bugün ons altın iki bin dört yüz yetmiş dolar seviyesine kadar geriledi. Yine pazartesi günkü videomda iki bin dört yüz seksen dolar güç destek seviyesi, onun aşağısında iki bin dört yüz yetmiş dolar seviyesiyle alakalı bir rakam telaffuz etmiştim. Mahcup olmadık, alan aldı. Bu taraftaki beklentimiz gerçekleşmiş oldu. Gelelim altının gram fiyatına. Gram altın içinde yatırımcısına demiştik ki arkadaşlar ons altını takip edin. Gram, e, ons altın nereye? Gram altın oraya. Ons altında gerileme beklediğimiz için haliyle o, e, gram altında da bir gerileme e, beklemiştik. Gram altın şu anda iki bin yedi yüz altmış altı iki bin yedi yüz yetmiş altı lira seviyesinde. Bu hafta gram altın serbest piyasalarda iki bin sekiz yüz lira hatta iki bin sekiz yüz bir lira seviyesine kadar yükselmişti. Ons altını takip eden, ons altındaki düşüşü takip eden bin dört yüz seksen dolar karşısındaki gram altın alanlara hayırlı olsun, tebrik ederim. İyi ki laf dinlemişsiniz. Gram altında da bugün düşük bir seviye gördük. Gram altın yatırımcısı iki bin beş yüz lira seviyesi, iki bin sekiz yüz lira seviyesinin üzerinde almadı ve iyi de yaptı söz dinleyenler. Gümüşün ons fiyatı yüzde iki satıcılı yirmi dokuz dolar seviyesinde. Burada yirmi sekiz seksen dolar güçlü destek seviyesi, tekrar yukarı yönlü hareketler beklediğimi söyleyebilirim. Gümüş altına kıyasla bedava, ucuz değil. Gümüşün gram fiyatı otuz bir lira yetmiş iki kuruş seviyesinde, otuz iki iki otuz lira seviyesine kadar yükselmişti. Ons gümüş nedenle burada da bir gerileme gördük. T L ile gümüşün gerilemesini bekleyenler yine hayırlı olsun. Bu haftaki beklentimiz gerçekleşti. Brent petrolün varil fiyatı yetmiş altı kırk yedi dolar seviyesinde yüzde bir yükselişle günü tamamlıyor. Benim nazarımda yine ucuz kalmaya devam ediyor. yetmiş sekiz seksen iki dolar seviyesini takip etmeyi sürdüreceğim. Bitcoin altmış bin altı yüz elli üç dolar seviyesinde yüzde bir satıcıda şu anda. Bitcoin tarafındaki düşüş öngörüm geçerliliğini korumakta. Geniş bant aralığına odaklandım. altmış iki dolar seviyesi direnci var. Test ediyor, geri geliyor. Test ediyor, geri geliyor. Böyle bir e, düşük bir trend var karşımızda. E, nihayetinde e, altın ve gümüş tarafında, ons tarafta beklediğimiz bu düşüşler bugün gerçekleşti. Mahcup olmadık. Şükürler olsun. Olmayabilirdi ama Rabbim mahcup etmedi. Dün akşamki müjdeden memnun musunuz? Dün akşamki müjde bombayı bile piyasaya bıraktık malum biliyorsunuz. E, haberi olmayan, haberi olanlar haberi olmayanlara bunu duyursun. Haberi olmayanlar da dün akşamki videoyu izlesin. Artık Türkiye'de bankaların makas alım satım aralığıyla alakalı sorun ortadan kalktı. İstanbul Altın Rafinesi'nin I R platformu ile alakalı bir e, söylemde bulundum. Bu platformu cep telefonunuza indirin veya bilgisayarınıza indirin. Burada e, artık kapalı çarşı kuru üzerinden, serbest piyasalardaki kur üzerinden alım satım yapabileceksiniz altın ve gümüş tarafında. Bu müjdeyi dün akşam yorumlamıştım. Bugün herkesin sevindiğini, rahatladığını gördük. Çok şükür, hamdolsun. Rabbim bugünleri nasip etti. İstanbul Altın Rafinesi bu işe el attı ve e, bu platform şu anda aktif olarak üyeler tarafından kullanılıyor. Bu aplikasyonu indiren arkadaşlarımız buraya üye oldu. Artık o mecrada alım satımlarını yapabilecekler. Bankaların yetmiş seksen yüz lira makas aralığına artık takılmayacaklar. Bugünden itibaren Türkiye'de kur farkından dolayı bir şikayeti asla kabul etmiyorum. Böyle bir şey söz konusu yok. Yani e, Türkiye'de artık e, makas aralığı diye bir problem yok işin açıkçası. En azından ben böyle kabul etmiyorum. E, tercih edenler yine bankaların işlemlerine devam edebilirler. Birkaç soru geldi. E, haliyle arkadaşlarımız yeni platform tanıdığı için ben de dedim ki her gün size bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Her gün ayrı bir müjde vereceğim size. Şimdi İstanbul Altın Rafinesi'ne burada e, aplikasyonu indirenler, üye olanlar, burada artık e, bütün işlemlerini gerçekleştirenler işlemlerini yapabiliyorlar. E, İstanbul Altın Rafinesi kıymetli arkadaşlar I S O beş yüzde tam Türkiye'de dördüncü sırada. Bu Türkiye'nin gururu olan bir şirket. Türkiye'nin şu anda göz bebeği olan bir şirket. Türkiye'de I S O beş yüzde dördüncü olmak her baba yiğidin harcı değildir. O yüzden İstanbul Altın Rafinesi Türkiye'nin göz bebeği olan şirketlerden bir tanesi. iki bin yirmi üç yılında İstanbul Altın Rafinesi'nin ihracatı, iki bin yirmi üç yılı ihracatı iki buçuk milyar dolar.
iki buçuk milyar dolardan bahsediyorum. Böyle müthiş bir rakam görebildiniz mi? Müthiş bir rakamdan bahsediyorum. Ee, tabii ki bu platform kurulduktan sonra İstanbul Altın Rafinesi'ni arkadaşlarımız daha yakından tanımak istiyorlar ve internet sayfasına giriyorlar. Bütün uygulamalarını tek tek e, öğrenmeniz gerekiyor. Birçok avantajlarını diğer videolarımda sık sık ifade ettim. Özellikle fiziki altın teslimatı. Bakın, fiziki altın teslimatı Türkiye'nin bütün bölgelerinde yüzlerce A D N noktası, A D N noktaları var. Buralardan fiziki altınlarınızı teslim alabiliyorsunuz. Yani E R platformdan işlem yapan arkadaşlarımızın buradan alım ve satımlarını yedi yirmi dört, yedi yirmi dört haftanın yedi günü yapabiliyorlar. Ancak fiziki olarak isteyenler de Türkiye'nin bütün bölgelerinde A D N noktalarında fiziki olarak teslim teslimatlarını anında yapabiliyorlar. Ve bu işlem için herhangi bir bedel ödemiyorsunuz. Para sizin paranız, buradaki miktar sizin miktarınız. Ve dilediğiniz kadar işlem yapabiliyorsunuz. Hem de kapalı çarşı piyasasındaki fiyatta. Anladınız mı? Böyle bir muhteşem bir fırsat ayağımıza kadar geldi. Yurt dışında olan arkadaşlarımız çok soru sordu. Ben yurt dışında yaşıyorum. Bu platformu kullanamaz mıyım? Maalesef hayır. Çünkü bu platforma girdiğiniz zaman onay kodu, mesajla onay kodu geliyor ve dolayısıyla da mesajla onay kodu geldiği için yurt dışındaki arkadaşlarımızın bu platformdan faydalanma şansı yok. Güvenle alakalı birkaç soru sormuş arkadaşlarımız. Güvenelim mi? Sevgili dostum, bu konuyla alakalı çok bir şey söylemek istemiyorum ama sadece şunu söylemek istiyorum. Çok güvende hissediyorsan kendini, bankalardaki varlıklarını çok güvende hissediyorsan, bankadaki e, mevduatlarınızın sadece dört bin lirası, dört yüz bin lirası e, sigortalı. E, anladınız mı? O yüzden güven konusuna hiç girmeyelim, mahcup olursunuz. Ee, İstanbul Altın Rafinesi iki bin yirmi üç yılında iki buçuk milyar dolarlık ihracat yapmış Türkiye'nin en güçlü altın rafinesi. O yüzden güven noktasına girersek, e, hani başlarsam sıralamaya bu videonun sonu gelmez.
Bitlo'yla sermayen hazır. bin T L'yi harcamak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Parayı katla, karın sende kalsın. Sen de Bitlo'ya hemen üye ol ve kripto para dünyasına avantajlarla adım at. Hadi senin devrin başlasın.
Bugünkü videoda e, size bir müjdeden bahsedecektim. Özellikle bankadan kasa kiralayanlar veya kasa kiralamayı düşünenler, fiziki altınları var, bankadan kasa kiralayacaklar. E, bunun için de fırsat kolluyorlar veya bankalardan e, kasa kirası için kiralık kasa bakıyorlar. Artık gerek yok, o problem de çözüldü. İstanbul Altın Rafinesi'nin yer platformunda işlem yapan arkadaşlarımızın kasa kiralamasına gerek yok. Çünkü bütün işlemlerini online anında yapabiliyorlar. Platformda altın hesaplarında altınlarını görebiliyorlar.
Diledikleri zaman haftanın altı günü A D N noktalarından fiziki olarak teslimatını, fiziki olarak altınlarını alabiliyorlar. Ben kapalı çarşı kurundan fiziki altın alım satımı yapabiliyorsam, Türkiye'nin her yerinden A D N noktalarından fiziki olarak altınlarımı alabiliyorsam bankadan kasa kiralamama ne gerek var? Nokta. O yüzden kıymetli arkadaşlar, bankadan kasa kiralamış, e, ciddi anlamda buraya para veren arkadaşlarımızın artık bankadan kasa kiralamasını da gerek yok. Hadi bir müjde de kuyumcu arkadaşlara, kuyumcu esnaf arkadaşlara vereyim. Genelde günlük toplu işlemleriniz, yüklü işlemlerinizde e, bölgenin toptancılarına alım satım yapıyordunuz. Mesela müşteri geldi, bir milyonluk hurda bozdu. Bunu toptancıya götürüyorsunuz, anında nakite çeviriyorsunuz veya elinde nakitiniz var, toptancıya gidip has alabiliyorsunuz. Gerek yok gelme gitme işlerine, güvenlik riskine gerek yok. Yani soyulma, hırsızlık gibi risklere artık gerek yok. Artık A D N noktalarından fiziki altınlarınızı alabiliyorsunuz. Kapalı çarşı piyasasından bütün Türkiye'deki kuyumcu arkadaşlar bu işlemlerini diğer arkadaşlar gibi yapabiliyorlar. Yarın akşam yine müjde vereceğim. Her gün bütün özelliklerini size tek tek anlatacağım. O kadar çok özelliği var ki bunun kıymetini bence bilmeniz gerekiyor. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullanın. Bu problem çözüldü. Türkiye'de artık bankaların makas alım, makas aralığıyla alakalı, alım satımla alakalı bir problem yok. Türkiye artık bankadan kasa kiralama gibi bir zorunluluğu yok. Ee, son yıllarda, özellikle son aylarda diyeyim daha doğrusu, ya ben e, size kasa kiralarım, boş kasamız var ama şu kadar mevduat bulundurmak zorundasınız diye fırsatçılar vardı. Onlara da bir mesajım olsun. Benim adım İslam Memiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım. Bu vatan sahipsiz değil. Dibine kadar her türlü imkanlarımı kullanarak bu vatan evlatlarının yanında durmaya devam edeceğim. Siz elinizden geleni yapın. Ben de elimden geleni zaten yapıyorum. Size hepinizi kucağımda tek tek seveceğim. O yüzden inatlaşmayı bırakın, arkadan konuşmayı bırakın, tehdit etmeyi bırakın. Yüreği olan ben adamım, ben erkeğim diyen gelir yüzüme karşı konuşur. Kıymetli arkadaşlar, dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Yarın akşam yeni müjdelerim olacak. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Allah'a emanet olun.
BİTLO kripto para platformu sundu.